Selam arkadaşlar, ben İbrahim Pancar. Biraz kendimden ve yaşadığım yer ve bölgeden bahsedeceğim. Ondan sonra define işaretini gösterip yorumlayıp devam edeceğim. Her neyse arkadaşlar, yaşadığım bölge İzmir'in Bergama ilçesi. Burası tarihi çok büyük bir yer arkadaşlar. Dünyanın ilk hastanesi burada. Dünyanın, nasıl diyeyim yani, parayı bulan kişi Lidyalılar burada Dikili'de buldu arkadaşlar. Buradan 15 kilometre uzakta. Yani burada çağ açıp çağ kapatmışlar. Zamanında bundan 6000 yıl önce delileri cadı diye yakarken Bergama'da dünyanın ilk deli hastanesi kuruluyor. İlk hastanesi kuruluyor ve insanları tedavi ediyorlar ve kapısında ölüm bile giremez yazıyor. Ve hastane tarihi boyunca kayıtlarında hiçbir tane hasta ölmemiş burada. Burada arkadaşlar Küçük İskender'den tutun Büyük İskender'e kadar tüm böyle soylu krallar, padişahların hepsi burada yaşamış arkadaşlar. Bergama Kalesi. Burada arkadaşlar Zeus Tapınağı vardı. Almanlar aldı gitti. Her neyse, biraz araştırırsanız Bergama'nın tarihini bulursunuz. Solumda Astepion, yani biz buraya Ayvaz Ali diyoruz. Burada antik tiyatrolar, yani hastanenin bulunduğu bölge var. Sağımızda da kale var, Bergama Kalesi. Buranın tarihi çok büyük arkadaşlar. Çok insanlar, çok krallar gelip yaşadı geçti buradan. Her neyse arkadaşlar, ben burada oturduğum yer Roman Mahallesi. Biraz dağa taşa yakın bir yer. Zaten ben de protez bacak kullandığım için sürekli ATV motorla dağ bayır gezmeyi seven insanım. Yani zaten bulunduğumuz yerler dağ bayır olduğu için ATV motor aldım. Sürmeyi de çok seviyorum. Ve bu sayede o kadar çok yer keşfettim ki yani keşfettikçe araştırmaya başladım ve çoğu işaretin çözümünü öğrendim neredeyse. Ve size şu an benim oturduğum yere en yakın birkaç işaretten birini göstermek istiyorum. Her neyse göstereyim. Arkadaşlar öncelikle şöyle kendimi göstereyim. Protez, ikisi de bacak, tam dizden yok arkadaşlar, şu şekilde görebilirsiniz. Bu da benim ATV motorum. Şu şekilde dağ bayır her yer geziyorum. Bu arada arkadaşlar bu bulunduğumuz yerde o kadar çok define çıkarıldı ki ninem, dedem, tüm akrabalarım anlatıyor. Sadece şurada bir dere var arkadaşlar. Zamanında burada eşkıyalar duruyormuş. Orada çok mağara varmış. O derede de 4-5 tane çeşme varmış. Yani 8 kişi define bulmuş. Sadece 3'ü çeşmelerden çıkmış. Ayrıyetten de Bu tepede yazılı tepe diyoruz. Biz buraya askerler yapmıştı. Ay yıldız önce vatan yazıyor tepede. Orada arkadaşlar türbeler vardı. Oraları Ermeniler zamanında Türkler neylere el sürmez diye düşünüp türbeler, yani dini değerleri Türkler parçalamıyor. Onlara gidiyorlar, adak adıyorlar falan filan diye. Türbeyi define işareti haline çevirmiş adamlar. Bunu bilen Ermeniler de daha sonra gelip o türbeleri yıkıp içinden defineleri çıkartmışlar. 2-3 tane de define dolu türbe çıkarttılar arkadaşlar. Ermeniler çok değişik işaretleri oluyor. Bunları size anlatacağım. Daha çok yerlerden, buralardan çok define çıktı. Onları detaylı şekilde anlatabilirim size. Buraların efsanesi de çok, ayrıyetten çıkarılmış çıkarmış insan da çok burada. Yani efsane gibi gelebilir ama Bergama boşuna yabancılar demiyor, altın kaşıkla yemek yemesi lazım diyor. Yani tüm yabancılar Bergama'ya. O kadar çok altın ve gömü var ki Bergama'da, anlat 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 bitmez yani açıkçası. Bunları size ben daha sonra anlatacağım detaylı şekilde. Her neyse, şu an arka kamerayı alıp direkt define işaretine geçiyorum. Define işaretimiz şu şekilde arkadaşlar ama yalnız su getirmedim. Biraz şey gelebilir, yani belli olmayabilir işaretimiz. Şöyle arkadaşlar, bu kare bir oyma. Şöyle yakınlaştırabilirim size. Bu kare oymada arkadaşlar bir tane ana oda var. Şu çizgiden itibaren gördüğünüz şu çizgiden itibaren ana oda altta. Üstte de iki tane odası var diyor arkadaşlar. Benim yorumum bu şekilde. Bu kare oyma şu şekilde, uzaktan da şöyle sağdan soldan göstereyim biraz size. Protez kullandığım için biraz dengem bozuk arkadaşlar. Kusura bakmayın, kamera titreyebilir. Şöyle bunu biraz sağdan soldan da göstereyim size. Daha önce arkadaşlar burada arkadaşlar böyle 3 metre boyunda şu ileriyi kazmışlar. Şurada ben orayı da göstereceğim size. Şu an devlet kapatmış orayı, kazılan yeri. Orada arkadaşlar yılan heykeli bulmuşlar, kırılmış. Ama bu mezarın işaretine bakıp mı kazmışlar bilmiyorum. Ta 100 metre solunu kazmışlar buranın. Yanlış yeri kazmışlar. Buranın odası, definesi başka yerde arkadaşlar. Yorumunu size bırakıyorum. Çünkü burası biraz bilinen bir bölge. Ben işareti çözüp söylersem şu an gelip kazabilirler ve suç benim başıma kalabilir. İşaretin arkası şu şekilde arkadaşlar.
Çevremiz de bu şekilde. Kafa bandı almadım arkadaşlar. Şu an açık bir yer yok. Kapalı pazar bugün. Ondan elimde çekiyorum videoyu. İşaretimiz bu şekilde. Suyu döktün mü direkt altına gidiyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere kare oymalar mezar işaretidir. Kaya mezarıdır. Bugüne kadar bulunmuş en uzak kaya mezarı, yani kare oymadan uzak 10 metredir arkadaşlar. Oh, nefes nefese kaldım. Yani bugüne kadar kare oymadan uzakta bulunan mezar 10 metre uzaktadır. Daha fazla uzakta olmaz arkadaşlar. Çoğunlukla direkt kayanın altında olur ya da 1-2 metre önünde olur. Bunun yönünü bulabilmek için kare oymanın içine su doldurup yönünü takip etmeniz lazım ki sizi mezara götürsün. Ama bu direkt aşağı akacağı için siz tahmin edin. Buradaki çizgiler bence odaları simgeliyor arkadaşlar. İki tane oda var ama ana oda aşağıda gibi. Şu şekilde gösterebilirsem bak çizgilere iyi bakın. Yani benim yorumum bu şekilde arkadaşlar. Şu ileride daha önce oraları da size zamanla göstereceğim. Topal ayı işareti vardı. Balyozla kırmışlar. İşareti çözmeyi bilmeyen insanlar kimse bulmasın diye fesatlığından işaretleri kırıyorlar ve işaretlere, tarihe zarar veriyorlar arkadaşlar. O yüzden o topal ayıyı göstereceğim size ama yani o oyma değildi, üstüne çizilmiş bir şeydi. Onu parçalamışlar, kayalıktan çıkmış yani. Açıkçası direkt kayanın içinde define aramışlar. Bazı geri zekalıları. Şimdi kaç bin yıl geçse de ya da kaç yüzyıl geçse de hiç kimse direkt işaretin içine para koymaz arkadaşlar. Bazı işaretler hariç. Yani bunu hangi mantıkla direkt işareti kırıp içinde para arıyorlar ben bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar, işaretimiz bu şekilde kare oyma. Şimdi size oymalardan biraz bahsedeyim bildiğim kadarıyla. Şimdi bazı çok nadir de olsa kare oymalar tılsımlı olabiliyor. Kare oyma ve yuvarlak oymalar diyelim biz buna. Peki bu işaretlerin tılsımlı olduğunu nasıl anlarız arkadaşlar? Size biraz onlardan bahsedeyim. Şimdi bir kare oyma bulduk diyelim ya da yuvarlak oyma. Eğer bu oymanın içinde ufacık dahi olsa bir tane tırnak kadar da olsa bir yuvarlak oyma varsa, oyma içinde oyma ya da kare içinde kare, bu işaret mistik inançlara göre gömülmüş bir insan vardır arkadaşlar. Mistik inanç ne? Yani tılsım demek eski dilde.
Tılsımlara gömülmüş demektir. Yani sadece oyma içinde oyma mı, kare içinde kare mi? Hayır değil. Mesela bazı oymaların yanında abartısız, şekilsiz, yani şemalsiz anlam veremediğiniz çizgiler olabilir. Sağa sola, üstte alta böyle karışık çizgiler olabilir. Kare veya oymanın yanında. Bu ne demek arkadaşlar? Gene aynı şekilde bu mezar, yani buradaki kare oyma ya da gömülen kişi ya da gömü fark etmiyor. Mistik inançlara göre gömülmüş demektir arkadaşlar. Yani tılsımlıdır. Bunun çözümleri çoğu insan hoca dese de yani değişiktir arkadaşlar. Ben onları size anlatmayayım. Baya bir değişik. Şimdi ben size kazdıkları yeri göstereyim arkadaşlar. İşaretimiz burada. Ama adamlar gitmiş ta 100 metre ileride 3 metre boyunda yer kazmışlar. Ne mantıkla kazmışlar anlamıyorum. Kazan insanları da tanıyorum. İşareti çözmeyi pek bilmezler. Buradaki çoğu işareti kırmış insanlardır arkadaşlar. Çok fazla arkadaşlar kullandım, sövmeyin. Kusura bakmayın yani. Hepimiz evli barklı insanlarız. Dil alışkanlığı. Video çekerken sürekli söylüyorum. Normalde hiç kullanmam. Yani hangi işarete göre gidip 3 metre orayı kazmışlar? Eğer bu işarete göre kazdılarsa yanlış, anlam veremiyorum yani. Bu işaretin gömüsü, mezarı 100 metre ileride olmaz. Yani imkansız. Şuralarda birkaç işaret daha var ama onlar da oyma kare. Bilmiyorum hangi işarete göre kazdılar. Şimdi kazdıkları yeri size göstereceğim. Şu an üstü kapatılmış ama içinden kırılmış yılan heykeli ve birkaç tane sikke buldular diye biliyorum ben. Ama hiçbir şey bulmadık diye millete anlattılar. Bunu bana biri videosunu, fotoğrafını göstermişti. Kırılmış yılan heykeli bulmuşlar. Birkaç tane de sikke bulmuşlar. Değeri ne kadar bilmiyorum. Daha sonra da burayı devlet kapatmış galiba, bilmiyorum. Daha birkaç gün önce açıktı. Şu an üstü kapalı, 3 metre boyunda kazmışlardı. Her neyse ben motora bineyim arkadaşlar. Arkadaşlar o kadar çok işaret buldum ki size anlatamam yani. Bak kaplumbağasından tutun devesine kadar. Hatta <laughs> yılanından aslanına kadar birçok işaret buldum. Tek elle sürmek biraz zor oluyor ama kusura bakmayın, biraz titreyebilir. ATV motorları çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü her türlü araziye çıkabiliyorsunuz. Her türlü dağa tepeye çıkabiliyorsunuz yani. Hiçbir engel tanımıyor.
Burada da bir kaya var ama balyozla birkaç yerine vurmuşlar, parçalamışlar. Burası. Tam bu ağacın dibini 3 metre boyunda kazmışlar ve böyle ileri doğru gitmişler şu karşı ağaca kadar. Baya bir derin kazmışlar. Buranın videosunu size göstereceğim. Buradaki hangi işareti yönlendirdi bilmiyorum. Şu kayalarda da işaret yok açıkçası. Burayı kapatmışlar. Çok derinde burası. Öyle yani. Bir de şu kayayı göstereyim size. Merak edebilirsiniz. Belki bu kayaya göre kazmışlar diyeceğim de. Bilmiyorum. Yani o kayada bir şey bulamazlar. Bir de şu kayayı göstereyim size. En yakın işaret olacak taşınamayan kayaları göstermek istiyorum şu şekilde. Yani bunların sağında solunda da işaret yok. Ne mantıkla kazmışlar bilmiyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Şu an bana en yakın olan işaretlerden birini gösterdim size. Kare oyma, baya bir büyük oyma farkındasanız. Biraz da derin, 10 santim derinliğinde vardır. Ölçmedim ama. Üstte bir tane büyük çizgi var. Altta da iki oda şeklinde var. Bence üstte bir tane, pardon, altta bir tane ana oda var. Üstte de iki tane odası var gibi o işaretin. Ama nerede giriş yapacağını söylemiyorum. Çünkü benim biraz işaretlerle ilgilendiğimi biliyorlar ve videoları çektiğimi biliyorlar. O yüzden çözümünü söylemeyeceğim. Sonra gelip burayı kazarlar. Devlet benim üstümden bilir. Ben hiçbir işarete zarar vermem. Sadece tarihi seviyorum. Bulunduğum bölgede arkadaşlar o kadar dağların çıkılmaz yerlerin üstüne çıktım ki bu ATV motorda. O kadar çok işaretini denk geldim ki nasıl anlatsam size. Okundan, oymasından, karesinden tutun aslanına, kaplumbağasına, yılanına kadar ya. Hepsine denk geldim, hepsine. Para kasalarına kadar denk geldim. Bunları size tek tek göstermek istiyorum arkadaşlar. Takipte kalın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.